Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Tekrar uzun zamandan e, uzun zaman bir sürede beraberiz yine tekrar.
Evet, uzun zamandır video yapamadık arkadaşlar. Hani Türkiye'deki olaylar oldu, e, darbe olayları oldu. Bunlar için gerçekten çok üzüldük. Hainler, e, lanetliyoruz hainleri.
Aynen, terörü lanetliyoruz arkadaşlar ve e, dediğimiz gibi biz de bayağı üzüldük ve bu aralar videolar çeviremedik. Çünkü o kadar şehit verdik ve hani güzel vatanımız e, e, güzel vatanımız için hani buradan geçmiş olsun diyoruz. Başımız sağ olsun şehitlerimiz için. İnşallah e, mekanları cennet olur. Biliyorsun Reco, hemen kısa bir e, video uzatmadan e, hemen başlayacağız.
Evet.
İstanbul'daydık bundan neredeyse bir buçuk ay, iki ay önce. Ve şimdi arkadaşlar oranın böyle hale geldiğini görmek bizi gerçekten çok üzüyor. Ama inşallah e, inşallah her şey yine tekrar eskisi gibi olur, daha güzel olur.
Ya inşallah arkadaşlar, zaten başarılı olamadı darbe olayda. Neden arkadaşlar? Hani her zaman diyoruz Turkish Genetics, yani bizi e, başka birileriyle karşılaştırdılar. Yani biz Türk sonuçta, Türk demek başka bir şey demek. Yani biz vatanımızı severiz, bayrağımızı gösteririz.
Aynen ve ve bayrağımızın anlamı da zaten belli.
Yani tabii bayrak, bayrak bizim için her şeydir arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bunu ben her zaman diyorum, her Türk bir askerdir yani, her Türk bir askerdir.
O yüzden
Ve inşallah böyle bir olaylar tekrar olmaz. Herkes güzel e, yaşar, birlik içinde yaşar ve güzelce sporunu da yapar. İnşallah böyle şeyler olmaz ve hemen başlıyoruz.
evet arkadaşlar, şimdiki egzersizimizde aynı flat dumbbell bench press gibi sadece tutuluş şekli, yani iki tane dumbbell lazım burada. Tutuluş şekli arkadaşlar aynı hammer curls'taki gibi tutuyorsunuz. Yani böyle. Ben yapıyorum, Resul hemen anlatabilir.
Bu ara evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tutuluş şekli Reco ikisini birbirine birleştiriyor aynı hammer curl tutar gibi ve göğüse doğru indiriyor. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi iç göğsünüz bayağı iyi bir çalışıyor. Şu çizgilere bakın, bulk'ta olduğu halde. Ve üst göğüse, yani aslında şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün göğüsü kaps-, e, kapsıyor bu. Bu hareket gerçekten çok iyi. Burada ama bunu basarken arkadaşlar gerçekten konsantre olmanız lazım. Gördüğünüz gibi konsantre olup basmanız lazım. Yani demirler birbirinden kayabiliyor. Yani gücünüzü gerçekten oraya konsantre olun. Recep şu an bayağı bir set yaptığımız için yoruldu. Hadi Reco. Aa, yapamadı. Bırak. Yere bırak. Aynen öyle. Bu arada Reco zaten bulk'ta, ben de bulk'tayım. Gördüğünüz gibi muazzam. Şu an kaç kilodasın Reco?
doksan iki doksan üç kiloyla.
Arkadaşlar ben şu an dok-, seksen yedi kilodayım. Ve
Arkadaşlar yani bu egzersiz gerçekten gördüğünüz gibi göğüsleri güzel bir şey, şekilde forma sokuyor, sıklaştırıyor göğüsleri. Yani bu egzersizi e, kendi göğüs antrenmanınıza gerçekten ekleyin.
evet.
Süper bir egzersiz, yani sadece bir tavsiye bizden.
Mutla-, mutlaka e, ekleyin arkadaşlar. Reco istersen bir de ben yapayım, sen de beni çek.
Evet, o.
Arkadaşlar dediğim gibi seksen yedi kilodayım. Reco, kamerayı çevirir misin? seksen yedi kilodayım. Hızlı bir bulk yaptık zaten. Daha fazla videolar da gelecek. Bulk'a nasıl girmem lazım, nasıl bulk yapmam lazım, nasıl yağ yakarız. Değil mi Reco?
Evet, aynen öyle.
Ve videonun da sonuna geldik. Son, son kez arkadaşlar yine de tekrar size bir şey söylemek istiyorum. Burada çok önemli. Videoları yapmama sebebimiz ilk başta dedim zaten. Üzüldük vatanımıza, milletimizde böyle şeylerin olduğunu, yani böyle darbe girişimleri yapılmasına gerçekten çok üzüldük. Orada şehit vermemize gerçekten çok üzüldük. Ama size burada bir şey söylemek istiyorum. Reco'yla da konuştuk. Arkadaşlar bu bayrak hepimizin. Bu bayrak hepimizin. İster Kürt olsun, ister Türk olsun. İsterse ne bileyim ne olursa olsun. Bu bayrağın altında yaşayan herkes bu bayrağa saygı duyması lazım. Bu yüzden arkadaşlar birlik olmamız lazım, güçlü olmamız lazım. Ve bayrağımıza hiç kimsenin leke getirmesini sağlamayalım. Yani görüyorsunuz biz burada Almanya'da yaşıyoruz. Değil mi Reco?
Evet.
Ve buradaki insanlar, burada İtalyanı var, Almanı var, Fransızı var, İngiliz'i var. Hepsi bir bayrağın altında yaşıyor ve hiçbirisinde bir böyle bir problem yok arkadaşlar. Bu yüzden biz de bayrağımıza sahip çıkalım ve sporumuzu arkadaşlar güzel yapalım. Çünkü arkanızda Shredded Brothers var değil mi Reco?
Evet öyle. Aynen öyle.
Reco, sen de bir şeyler söylemek istiyor, istiyor musun hani gelecekte videolar hakkında?
<clears throat> Ya zaten hepsini dedin işte, e, videonun çekmeme, çekmememizin sebebi zaten buydu. Yani bizim de bayağı moralimiz bozuktu. Morali bulamadık. Hani videolar için e, çevirmek için morali bulamadık. Ama bundan sonra arkadaşlar e, sizler için sık sık videolar çekeceğiz. Yani Shredded Brothers comeback yapacağız. Hatta dediğimiz gibi yarışmalara da katılacağız.
Aynen, yarışmalara.
Yani ikimiz, ikimiz de işte yarışmalara hazırlık yapıyoruz.
Ve burada e, benim bilmek istediğim hani yorumlara atın arkadaşlar.
E,
Videoyu ilk, be, e, ilk beğendiyseniz ve denediyseniz de yorumlara atın bu e, yapacağınız egzersizi denediyseniz. Ve arkadaşlar Türkiye'deki olaylar, şu an durumlar nasıl? E, onları da yorumlara atabilirsiniz. Etrafınızda ne olay oldu, neler gördünüz, onları da yorumlara atabilirsiniz. Bilmek istiyoruz. Veya spor, e, yani anlatabilirsiniz bize arkadaşlar.
evet.
Yorumlara yazabilirsiniz. Her zaman dediğimiz gibi Reco bizi
Bizi YouTube'dan takip edebilirsiniz. Facebook, Instagram veya canlı yayın içinde sol.
Periscope'dan veya YouNow'dan arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere ve arkadaki freakleri görüyorsunuz. Tom! Tom!
Arkadaşlar Tom'la da yakında videolar gelecek.
<laughs> Yakında bu iki tane hayvanlara videolar gelecek.
Ve görüşmek üzere arkadaşlar.
Shredded, shredded, shredded.
Kendinize
<laughs> Dayanamıyor. Shredded, shredded. <laughs>